Nasıl bir araba alsam ya?
Ben bir daha bu elemana güvenip video çekmeyeceğim Allah.
Botların yine Roblox zamanı botlarını 8 yaşındaki kadınları taciz ediyor.
Ne bayrağı oğlum o? Nubank diye bir şey var, 0 doları mı? WhatsApp var lan, WhatsApp var.
<laughs> Mesaj at bakayım.
Hiçbir şey, Nubank hariç hiçbir şey çalışmıyor.
Numarası
Nubank hariç hiçbir şey çalışmıyor.
0531 2 1 31 ara. Biz galiba Ukraynalı gangster.
Allah, ben bir şeye tıkladım. Şimdi yanlışlıkla tarikat oyununa girmiş olmayalım sen.
Ne olsam çok fazla rol var. Yeah, en büyük.
Kaç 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 kaç, tarikat geliyor. Aa, ne diyeceğimi tahmin edebiliyorsun bence.
Hangi ülkeydi lan bu? Evet, en büyük neyse ne işte.
Ankara.
En büyük Kürdistan, en büyük tarikatlar, en büyük PK.
Ya
Hayır oğlum, benim girdiğim oyuna gir. Enes Kartel'e piyasa yapacağım. Allah Allah, ayağım kaydı. Camaro mu?
bin gel. Ne yapıyorsun?
Silah alacağım bir yerden, dur.
Bu silah nereden alınıyordu ki?
Şu ev, şu ev.
Ama niye dönüyor?
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Çok yıkıldı dire. Arda.
Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret düşürdü. Aa, aa. Allah. Ayaz vurur gene dona.
Biliyorum.
Aşağı düştüm.
Ne?
Ayaz vurur gene donarım. Aa. Siyah sayfaları yakıp yırtıp uğra yanıma uğra. Koy koy anama koy.
Hop <laughs> Aha gerizekalı.
Hayır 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 hayır. Enes abi yapma. Enes abi hamile kalacak.
Ateş et.
<laughs> Yardım edin.
Hayır. Yardım et, yardım et, yardım et kızgın gül.
Yardıma gel.
Gelemiyorum, bisikletim çok yavaş.
Geldin geldin, geçme.
Beyefendi bekleyin, bir yol bulup oraya Pasta!
Oğlum o değil. Moruk bugün oynadı. Moruk.
Pardon.
<laughs> Moruk. Bak görüyor musun ne kadar da güzel bir düğün.
Sen bana moruk mu dedin lan?
Bak ne kadar da güzel bir düğün, görüyor musun? Bak herkesin <laughs> adı infected. <laughs> Bak görüyor musun ne kadar da güzel fotoğraflar çekmişler birlikte.
Aga bir tane fotoğrafı çekmiş de.
Bak çiçekler de ne kadar da bol.
Çiçekler de ne güzel çiçekliyor.
<laughs> Kombine de yakıyor. Herkes fanboy amına.
Aga bir sola bakıyorum. <laughs> Yani Infected 3 ile Infected 4'e bak aga, boy farkınız.
Yani diyorum ki hadi gel bir kutlayalım yanlarına gidip.
Aynen aynen.
Evet, Cellat abi hayırlı uğurlu olsun.
Cellat abi ben bununla evlenmem aga, aldatıyor. <laughs>
<laughs> Sen de gel şu kenara geç ha.
Ya sen o niye hareket ediyor? Son sözün var mı?
Hayır.
Are these the world's most crispy fries? Let's find out.